Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Geldik yirmi altıncı adım arkadaşlar. Hız problemini güzel bir şekilde işleyeceğiz. İki tane konu öğreten testimiz, iki tane de Ö S Y M tarzında testimiz var burada arkadaşlar. Konu öğreten testlerimizde biz konumuzu güzel bir şekilde anlatacağız. Orada gerekli olan soruları çözeceğiz. Daha sonrasında Ö S Y M tarzındaki sorularla bunları pekiştirip konumuzu burada kapatmış olacağız sevgili arkadaşlar. Hadi gelin videomuza geçelim. Şimdi teknik bilgi bir kısmında bize ne diyor? Bir hareketin birim zamanda aldığı yola biz hız diyoruz. Ee, hız ve hızı V olan bir hareketin t zamanda aldığı yol eşittir x ise x de arkadaşlar ne eşittir? X eşittir yol çarpı zaman. E, pardon hız çarpı zaman, yani V çarpı t olarak gelmesi lazım. X eşittir V çarpı t bizim altın kuralımızdır. Bunu çok ama çok iyi bilmemiz lazım. Bazen elimizde zaman oluyor. Biz bunu x bölü V olarak yazabiliyoruz. Ya da biz bunu x bölü t olarak yazabiliyoruz. Yani V eşit. Türlü türlü sonuçları vardır bunları. O yüzden bunu çok ama çok iyi bilin. Tamam mı? Şu anki sorularımız bunun üzerine kurulu. Hadi gel ilk sorumuzu çözelim. Diyor ki saatteki hızı seksen olan bir araç beş saatte dört yüz kilometre yol alır. Hocam e, hız çarpı zaman, yani seksen çarpı zaman dört yüz müdür? Evet dört yüz doğru, o zaman bir sıkıntı yok. Bir araç iki yüz kırk kilometre yolu dört saatte gittiğine göre hızı altmıştır diyor. Hemen hesaplayalım hocam. iki yüz kırkla gitmiyor mu? Evet, iki yüz kırkı saate bölsen hızı bulursun. Hocam buradan altmış mı? Evet, bu da doğru, sıkıntı yok. Saatteki hızı yüz yirmi kilometre olan bir araç üç yüz altmış kilometre yolu üç saatte alır. Bakalım hemen. üç yüz altmış kilometre eşittir hızım neydi? yüz yirmi çarpı t diyebiliriz. Hocam bunları sadeleşirse t buradan kaç olur? Tabii ki de üç olur. Doğru mu? Bu da doğru. Yani üç de doğru olmak zorunda. Anlaştık. Gel bakalım ikiye. Bir araç A şehrinden B şehrine saatte V ile gidiyor. dört saatte. Tamam. E, aynı yolu V eksi yirmi kilometre hızla beş saatte geri dönüyor. Şöyle bir yolumuzun olduğunu düşünelim. Şuradan e, V ile gidiyorum değil mi? Tamam. V ile gidiyorum. Kaç saatte? dört saat. Şuradan geri dönüyorum. V eksi yirmi ile kaç saatte? beş saat. E peki yollar aynı değil mi? Evet. Yol ne eşittir? Hız çarpı zaman. Yani dört V eşittir. E bu da aynı yol hocam. Bunu da çarpalım. beş V eksi yüz olarak gelmiş oldu. Hocam bu bu tarafa, bu bu tarafa. Burada ne gelmiş oldu arkadaşlar? V eşittir yüz olarak geldi. Mesafe kaçtır? E bu da yoldu hocam. Bu da yoldu. Hangisi istersen ona bırakabilirsin. O zaman buraya bıraktık. dört çarpı yüzden cevabımızın dört yüz olarak gelmesi lazım. Tamam mı? Anlaştık. Geldik üçüncü sorumuza. Bir araç A şehrinden B şehrine saatte V kilometre hızla dört saatte gidiyor. O zaman gittiği yol ne eşittir arkadaşlar? Hız çarpı zaman, yani dört V eşittir. Bizim yolumuzun uzunluğu dört V'dir. Bu araç saatteki hızını otuz kilometre arttırarak, hocam V'ydi, V artı otuz olmuş oldu. Tamam, ne kadar, kaç saatte gidiyor? üç saatte. E bu da bizim aynı yola eşittir. Hocam dört V'ydi, burada bu oldu. O zaman bu ikisi birbirine eşittir. Çarp bakın burayı. üç V artı doksan eşittir dört V.
Tamam hocam. Bu bu tarafa gelse V eşittir doksan olmuş olur. A ve B şehri arasındaki mesafeyi soruyor. dört V değil miydi? Evet. dört çarpı doksan. Bu da üç yüz altmış olacak. Cevabımız buradan e, A şıkkı olur sevgili gençler. Geldik dörde bakalım. Diyor ki altı yüz kilometrelik bir yol varmış. E, bir kısmı toprak, bir kısmı asfalt. Topraktaki hızımız elli, asfalttaki hızımız ise yüzdür. E, toplamda sekiz saat yol gitmişiz. Yolun kaç kilometresi asfalttır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar biz T saatte buradan gidelim toprak yoldan. Geri kalan sekiz eksi T saatte asfaltta gitmek zorundayız. Çünkü toplamda sekiz saatimiz var. Topraktaki hızımız neydi? elli. Hız çarpı zaman bize neyi veriyordu? Yolu. Hocam elli çarpı T yoldur. elli T artı. Çünkü devam ediyor daha asfalt yol da var. Hocam asfalttaki hızımız yüzdür. O zaman yüz çarpı sekiz eksi T. Bu da toplam yola yani altı yüz kilometre eşittir sevgili gençler. Hocam bir tane sıfır sildim bir yerden. Sildim. Buradan da sildim. Hocam burada beş T artı onla çarptım seksen. onla çarptım eksi on T olarak geldi. Bu da altmıştır. Tamam. Hocam bunu bu tarafa attım. Buradan eksi beş T geldi. Eşittir eksi yirmi. T buradan kaçtır? Tabii ki de dörttür. Bize neyi sormuş? E, asfalt kısım. Hocam asfalt kısmında kaç saat gittik? sekiz eksi T kadar. T'miz dört olduğuna göre sekiz eksi dörtten dört saat gitmişiz. Hızımız ne kadardı gençler? yüz. O zaman dört çarpı yüzden bizim istediğimiz cevap dört yüz olarak gelmesi lazım. Cevap D şıkkı. Geldim beşinci sorumuza. Hızımızı saatte yüz yirmi kilometre olan bir araç A kentinden B kentine yolculuğu sırasında bir süre mola vererek e, harekete başladıktan dört saat sonra hedefine ulaşıyor. <clears throat> A ve B kenti arasındaki mesafe üç yüz kilometre olduğuna göre mesafeyi de vermiş ve bizim kaç saatte gidebileceğimizi de bulabiliriz sevgili gençler. Biz bir saatte kaç e, kilometre gidiyoruz? yüz yirmi. O zaman üç yüz kilometreyi hocam üç yüz kilometre eşittir. T saatte gidelim. yüz yirmi çarpı T demek zorundayız. Tamam mı? T buradan kaç olur sevgili gençler? üç yüz bölü yüz yirmi olmuş olur. Hocam bunlar sadeleşti. E, altıya bölsem beş, altıya bölsem iki. beş bölü iki de sevgili gençler iki buçuk saattir. iki buçuk saatte hiç mola vermeseydik iki buçuk saatte A şehrinden B şehrine gitmiş olurduk. Ama arkadaşlar mola verdiğimiz zaman dört saat sürmüş oluyor. O zaman dört saatten iki buçuk saate çıkardığım zaman geriye mola verdiğim kısım kalmış oluyor. O da kaçtır? bir buçuk olarak geldi sevgili arkadaşlar. Anlaştık? Geldik altıya. Bir araç A ve B kentleri arasındaki yolun iki bölü üçünü saatte seksen ile geri kalan yolu yüz yirmi ile gidiyormuş. Tamamen sekiz saat sürdüğünü soruyor, söylüyor. A ve B kentleri arasındaki mesafe. Hocam bu üçten dolayı A B yoluna biz ne diyelim? A B yoluna. Hocam üçten dolayı üç x dedim. Tamam mı? E, şuraya üç x'i yazdım. Bunlar gitti. iki x'ini, iki x'ini, yolun iki x'ini Kaçla gidiyormuşuz? seksenle. Tamam. Kaç saatte? T saatte olsun. Geri kalan kısım hocam x'tir. yüz yirmi ile gidiyoruz. yüz yirmi ile. Kaç saatte gidiyorum hocam? Toplam sekiz saat ya. Burası sekiz eksi t olmuş olur. Tamam. Hocam bunları oranlasak buradan neyi bulabiliriz? T'yi bulabiliriz. T'yi bulsak sonra yerine yazıp x'i buluruz. En sonunda da yolu bulmuş oluruz. Hadi bir takip et. Hocam bunlar gitti. Sıfırlar gitti. on iki çarpı iki yirmi dört çarpı sekiz eksi t. sekiz eksi t eşittir sekiz t sevgili gençler. Hocam sekize böldüm bir, sekize böldüm üç. Burası üç. üç çarpı sekiz yirmi dört eksi üç çarpı t'den üç t eşittir t kalmış oldu. Attım bunu diğer tarafa. dört t'miz buradan yirmi dört. T dediğim şey buradan altı olarak geldi sevgili gençler. Tamam. T'miz altı. O zaman istediğin yeri yerine yazabilirsin. Hocam buraya yazmak istedim. iki x'imiz seksen t yani seksen çarpı altıya. Yani iki x'imiz buradan dört yüz seksene. O zaman x'imiz buradan iki yüz kırka eşittir sevgili arkadaşlar. Tamam. Bize ne istiyor? A ve B kenti arasındaki mesafe üç x değil miydi? Evet. X neydi? iki yüz kırk. üç çarpı iki yüz kırktan cevabımızın yedi yüz yirmi olarak gelmesi lazım. Yani E şıkkı. Tamam. Gel bakalım yedinci sorumuza. A ve B şehirleri arasındaki mesafe dört yüz seksen kilometredir. A şehrinden B şehrine doğru hareket eden bir araç belirli bir hızla iki saat gittikten sonra saatteki hızını otuz kilometre artırarak kalan yolu dört saate gidiyormuş. Bakalım hemen. Başlangıç, başlangıçtaki hızıyla aynı yola devam etseydi kaç saate giderdi diye soruyor toplamda. Şimdi bizim hızımız V olsun. Kaç saat gittik? iki saat. Tamam, iki V artı. E, hızımızı otuz kilometre artırdık. Ne oldu? V artı otuz olmuş oldu. Kaç saat gittik? dört saat. Bu kaça eşittir? Toplam yola yani dört yüz seksen kilometre eşit olması lazım. Hocam burada ne yapalım? Bak iki V. Bunu da çarp hemen. iki V artı dört V artı yüz yirmi eşittir dört yüz seksene. Hocam altı V'miz buradan diğer tarafa attığım zaman üç yüz altmış oldu. O zaman V dediğim şey buradan altmış olarak gelir. Yani ilk hızım zaten altmıştı. Yolumuzun uzunluğu kaç? dört yüz seksen. dört yüz seksen eşittir. Hız çarpı zamanı altmış çarpı T. Hepsini o yola gideceğiz. Hocam T buradan ne olur? altmışa böldüm, altmışa böldüm. T buradan sekiz olarak gelir sevgili gençler. Tamam mı? Cevabımız C şıkkı. Geldik başka bir bilgi kısmına. Bakalım burada ne diyor? Şimdi sevgili arkadaşlar aynı anda bak zıt yönlere doğru bak. Ben buradan gidiyorsam diğeri de buradan geliyorsa yani zıt yönlere doğru gidiyorsak aramızdaki mesafeyi bulabilmek için ne yapmalıyız? Yani x artı y'yi bulabilmek için ne yapmalıyız? Hızlarımızı toplamalıyız. Yani burada V bir artı V iki çarpı zaman dememiz lazım. Aramızdaki mesafe sürekli olarak buna eşit. Neden hocam? Bak çünkü buradaki x mesafesi neye eşittir hocam? Hız çarpı zaman. Hızımız ne? V bir. Zamanımız ne? T. O zaman burası V bir çarpı T eşit.
Benzer şekilde şuradaki Y kısmı neye eşittir sevgili arkadaşlar? Hemen baktığımda hocam burası hızı V iki, zamanı V iki, zamanı T. E bu ikisini topladığım zaman bizi buraya götürmüş oluyor. Anlaştık? Geldik sekizinci sorumuza sevgili gençler. Hemen bakalım sorumuza. Diyor ki bize A ve B kentlerinden saatteki hızları sırasıyla altmış ve seksen olan iki araç aynı anda birbirlerine doğru zıt yönde hareket ediyorlar. Bak zıt yönde ne yapıyorduk? Hızlarını topluyorduk hocam. Tamam. A ve B kentleri arasındaki mesafe dört yüz yirmi kilometre olduğuna göre bu iki araç kaç saat sonra karşılaşırlar? Şöyle bir yol çizdim. Bak buradan birisi altmış ile geliyor. Buradan birisi seksen ile. Bu tarafa gidiyor, bu da bu tarafa gidiyor. Mesafemiz de dört yüz yirmi kilometre olduğunu söylüyor. O zaman hızlarını topluyordum. Hocam altmış seksen daha yüz kırk çarpı zaman t yani eşittir toplam aradaki mesafe. Mesafe ne kadar? dört yüz yirmi eşittir. Hocam böldüm böldüm t buradan kaçtı? Demek ki üç saat bunlar yolculuk yapıyorlarmış. Bu iki araç kaç saat sonra karşılaşırlarmış? Zaten T'yi bulduk. üç saat sonra karşılaşacaklarmış sevgili arkadaşlar. Anlaştık? Gel bakalım dokuza. Aralarındaki mesafe altı yüz kilometre olan A ve B kentlerinden saatteki hızları sırasıyla iki ve üç V. Tamam. Bak bir tane yol çiziyorum. altı yüz kilometre burası. Biri iki V ile gidiyor. Diğeri de aynı anda birbirlerine doğru. O zaman burada buradan üç V ile geliyormuş. Tamam. Hareket ediyor. Bunlar dört saat sonra karşılaştıklarına göre hızlarının toplamını soruyor. Hocam dört saat var. Tamam. Bir de hızlarını topluyoruz hocam. iki V, üç V daha beş V. Çarpı zaman dört saat. Bu da altı yüz kilometre eşittir. Hocam beş çarpı dörtten yirmi tane V eşittir altı yüz. O zaman bunları sadeleştirdim. iki V altmış ise V dediğim şey buradan otuz olarak gelir. Hızlarını toplamı hocam iki ve üç V daha beş V. E beş V'miz de otuzdu. beş çarpı otuzdan cevabımızın yüz elli olarak gelmesi gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık? Gel bakalım onuncu soruya. Hızı saatte seksen kilometre olan bir araç A şehrinden, hızı saatte yüz yirmi kilometre olan başka bir araç B şehrinden birbirlerine doğru aynı yönde hareket ediyorlarmış. C şehrinde karşılaşıyor. A şehrinden hareket eden araç karşılaşmalardan dokuz saat sonra B şehrine vardığına göre A ile C şehirleri arasındaki mesafe kaçtır? Hocam bunların C'ye kadar geldiği nokta hocam aynı süre. Bak T saatte gelsinler. O zaman burası A ile C arasındaki mesafe e, hız çarpı zamandan seksen T olarak gelir. Tamam. Burası cepte. Benzer şekilde bu B'den hareket eden içine burası hocam yüz yirmi T eşittir. Doğru. Bir sıkıntı yok. Şimdi bu kişi gelmiş buraya kadar. Sonra buradan buraya gitmesi için dokuz saat daha harcaması lazım. Hızı kaç? Hocam seksen. Çarpı dokuz mesafe eşittir. Mesafe nedir? Hocam yüz yirmi T. Tamam. Hocam burası yedi yüz yirmi yaptı. Eşittir yüz yirmi T. O zaman T dediğimiz, T dediğimiz şey buradan altı olarak gelir. Bize A ile C arasındaki mesafeyi sormuş. seksen T değil miydi? Evet. seksen çarpı altıdan cevabımızın dört yüz seksen olarak gelmesi gerek. Tamam mı?
Gel bakalım teknik bilgi üç kısmına. Burada bize neler söylüyor? Bu sefer sevgili gençler aynı yöne doğru gidecekler. Zıt yöne doğru değil. Tamam. Aradaki mesafe ne hocam? X, buradaki Y. Biz X artı Y'yi nasıl bulabiliriz arkadaşlar? V bir çarpı T. Çünkü bu buradan buraya gidiyor. C'ye kadar gidiyor. Y'yi nasıl bulabiliriz? V iki çarpı T. Bunları arkadaşlar ne yapalım? Çıkaralım ki Y'ler birbirini götürsün. Sadece ve sadece ikisinin arasındaki mesafe kalsın. Yani X. Biz sorularda bunu bulmaya çalışacağız. Yani aralarındaki mesafeyi bulmaya çalışacağız. Aralarındaki mesafe neye eşittir? X eşittir. Hızları farkı V bir eksi V iki çarpı zamanı eşit olması lazım. Tamam. Bu kuralımız geçerli. Gel bakalım bunlarla ilgili sorular çözelim. Bize diyor ki A ve B kentlerindeki saatteki hızları sırasıyla yüz ve seksen olan iki araç aynı anda aynı yöne doğru harekete başladıktan üç saat sonra C'de buluşuyorlarmış. A ve B kentleri arasındaki mesafe, yani şuraya soruyor. Hızları ne yapıyordum? Çıkarıyordum. yüzden seksen çıkarsa yirmi. Çarpı zaman yani üç buna eşittir. Bu da kaça eşitmiş? altmışa eşit olması gerekiyor sevgili gençler. Tamam. Gel bakalım on iki. Aralarındaki mesafe yüz elli kilometre. Şöyle yol çizdim. Şurası A olsun ve şurası A ve B şehirlerinden saatteki hızı yüz yirmi kilometre olan A şehrinden saatteki hızı V kilometre olan başka bir araç B şehrinden aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyorlarmış. Bak bu buradan buraya yüz yirmi ile gidiyor. Bu da buradan buraya V ile gidiyor. Mesafede yüz elli kilometre olduğunu söylüyor. Ee, diyor ki B şehrinden aynı anda aynı yöne doğru hareket ederek beş saat sonra yan yana geliyorlarmış. beş saat demek ki aradaki mesafeyi bulabiliriz. Hocam yüz elli eşittir. yüz elli aradaki mesafe eşittir. Hızları farkı yani yüz yirmi eksi V bir de çarpı beşimiz var. Tamam, bu buna eşittir. beşe böldüm, beşe böldüm, otuz kaldı buradan. otuz eşittir yüz yirmi eksi V'ye. V'yi bu tarafa, otuzu bu tarafa attım. V buradan kaç geldi? doksan olarak gelmiş oldu. Bizden zaten V istiyor. Cevabımız o yüzden B şıkkı. Geldik testimizdeki son soruya. Saatteki hızı yüz kilometre olan bir araç A şehrinden harekete başladıktan bir saat sonra saatteki hızı altmış kilometre olan başka bir araç aynı yöne doğru B şehrinden harekete başlıyor. Diyor ki A şehrinden harekete başlayan araç B şehrinde harekete başlayan aracı C şehrinde yakalıyor. A ve B şehirleri arası iki yüz yirmi kilometre olduğuna göre B ve C şehri arası kaç kilometre diye sormuş. Şimdi bunların aynı anda hareket etmesi lazım. Bak bir saat erken çıkıyor ya, o bir saatlik mesafeye gitmiş olsun. Ee, hocam bir saatte yüz kilometre gidiyor. O zaman geriye kalan toplam iki yüz yirmi kilometreydi ya. Şuraya kadar geldi. Şuradaki mesafe yüz yirmi kilometredir hala. Tamam. Hocam hızımız kaç? yüz. Tamam. Kaç saat sonra yakalıyormuş? O bilgi var mı elimizde? Arkadaşlar o bilgi bakalım ee, yokmuş. Tamam, sıkıntı yok.
Aradaki mesafeyi buluyoruz. O saatte bulabiliriz. Hocam şunların farkını al. yüzden altmış çıkar. Hocam kırk çarpı zaman T eşittir kaça? yüz yirmi, yani aralarındaki mesafeye. T buradan kaç olmuş olur arkadaşlar? üç olmuş olur. Demek ki bunlar üç saat yolculuk yapıyorlar beraber. O zaman bu üç saat yolculuk yapıyorsa altmış çarpı üçten burasının yüz seksen kilometre olduğunu bilmemiz gerekiyor. Cevabımız o yüzden B şıkkı olması lazım sevgili gençler. Anlaştık. Diğer videomuzda görüşmek üzere.